İyi akşamlar. Ben bu videoları hep yapacağım, hep yapacağım. Katil zanlısı sen yakalanacaksın. Sen bugün olmasa sen yarın yakalanacaksın. Katil. Sen Aralık'ın 15'inde sen Fazıl Berat Çalış. Sonradan ismini senin öğrendiğim. Kelebek bıçağını çekiyorsun bana, zorla beni eve çıkarıyorsun. Katil. Bana kelebek bıçağını çekiyorsun kapının önünde Ahmet Kolej Ahmetler Postanesi'nde ben oturuyorum Ankara'da. Türkiye halkına sesleniyorum. Lütfen sesimi duymanızı istiyorum. Yeter artık. Bu nasıl adalet? Bu ruh hastası önce burnunu yaptırmamıştı. O patlıcan burnunu. Japon askeri. Ay pardon demeyeceğim. Kelebek bıçağını çekti bana. Aralığın 15'inde bir sene önce. Bana dedi ki dedi beni yapacaksın dedi. Ben de ben bayanım ben yapamam deyince çıldırdı bu. Ve akla karayı seçti. Ben Türkiye halkına sesleniyorum. Bu Fazıl katil Fazıl Berat Çalış neden tutuklanmıyor? Gece gündüz beni sahte fake'lerle taciz ediyor. Gece gündüz beni insanlar, madem Fazıl Berat zengin birini gönder de paralı birini gönder. Şu dişlerimi yaptırayım bari. Taciz ediyorsun tam yap yani. Katil. Seninle biz mahkemede görüşeceğiz. Avukatım yani güzel olumlu şey yapacak. Neyse geldin. Fazıl Berat Çalış. Bana kelebek bıçağını çekiyorsun ya. Diyorsun beni yapacaksın diyorsun. Ben bayanım dedim. Kelebek bıçağını çekiyorsun bana o zaman benim emniyette korunacak bir şeyim yoktu. Teknik takip seni inşallah yakalamaz katil. İnşallah yakalanmazsın sen. Sen istediğin kadar beni taciz et 100 kişiye. Teknik takip seni inşallah yakalayacak bir yerde. Bugün olmasa yarın yakalanacaksın. Sen teslim ol git. Belki suçunu hafifler katil. Japon askeri sen beni taciz ettirsen 100 kişiye teknik takip peşinde. Sen zannediyor musun ben tek başıma çıkıyorum bunlar arkamda değil. Sen yakalanacaksın. Şekile şekile girip de beni taciz de etsen yakalanacaksın. Neyse. Aa, gel kelebek bıçağını çekti bu ruh hastası. Korka korka beni götürdü. Aa, bir baktı kelebek bıçağı çekti beni soyunduru çırçıplak. 3 saatim geçti korka korka yaptım. Ben eskort bir bayanım. Müge abla sen beni izlediğini çok iyi biliyorum. Sen bana yardım edeceğini de biliyorum. Bu olayın seni aydınlatacağını da biliyorum Müge abla. Ben seni çok seviyorum. Seni programlarını izliyorum. İzleyeceğim de. Seni çok seviyorum. Sen benim bir ablamsın.
Neyse. Aa, kelebek bıçağını çekti, beni yukarı çıkarttı bu gizli iple. Ay pardon bu top. Ay pardon. Aa, beni yukarı çıkarttı bu gizli iple. Ay ruh hastası. Neyi belirsiz olan bir insan. Bu çete liderlerinden birisi bana dedi ki dedi. Bana göndermişsin. Her şey şakada bana yavrum. Abim komiser abim bir güzel yani kusura bakma. Siz yakalanacaksınız hepiniz. Sen beni izlediğini iyi biliyorsun. Sen yakalanacaksın. Sen git teslim ol katil. Elini kolunu sallaya sallaya gezemeyeceksin. Beni gece gündüz taciz edemeyeceksin. Fazıl Berat Çalış. Neyse Türkiye halkına sesleniyorum. Bu katil zanlısı saat bir huy edinmiş. Gerçek yüzünü çıkarmıyor. Çete. Bunları bir çete ki. Teknik takibe sen inşallah yakalanmazsın. Benim başıma bir iş gelirse Fazıl Berat Çalış sorumludur. Türkiye halkına sesleniyorum. Neden bu Fazıl Berat Çalış denilen şahıs sonradan ismini öğrendiğim tutuklanmıyor? Neden elini kolunu sale sale geziyor? Beni 1yıldır gece gündüz taciz ediyor, ettiriyor 100 kişiye. Bu çetelerin içinde yaşlı karılara bile beni taciz ediyor. Türkiye halkına sesleniyorum. Ben sanki kendimi başbakanın şey bilmiyorum da yani birisinin kızı zannettim. Çok ünlü birisinin. Bu taciz ettiriyor beni. Arkamdan geçiyorlar, önümden geçiyorlar. Travesti rolüne bile giriyor çeteler. Neden yakalanmıyor bu şahıs? Canavar hislerle benim kafama vurdu bakın. Neyse bu yukarı çıkarttı bana. Bu Fazıl Berat Çalış denilen şahıs sonradan ismini öğrendiğim. Kelebek bıçağı da hiç elinde inmiyor. Ben de bu bıçak bana girse ben delik deşik gider. Bu ruh hastası gizli. Ay pardon. Hakaret etmeyeceğim. Aa, beni delik deşik eder o bıçak bana girse. Neyse bu geldi. Kelebek bıçağı aldı. Terbiyesiz pislik. Gizli iple. Ay pardon. Bu bana dedi ki prezervatifi kendi parmağıma taktım korka korka. İnanır mısınız? Türkiye halkına sesleniyorum. Bu katil zanlısı hiç de katile benzemiyor, ruh hastası. Müge Anlı'da bir tane adam çıkmıştı. Katile hiç benzemiyordu. Bu da onlara benziyor, o katile. Böyle katilleri idam istiyorum. Rica ediyorum. Türkiye halkına sesleniyorum. Neredeymiş onlar? Siz nerede olduğunu siz daha iyi göreceksin. Bu katil Fazıl Berat Çalış neden tutuklanmıyor? Tekli takip inşallah seni bir yakalayacak, nerede işi göreceksin sen. Bir şey söyleyeyim mi? Kades var. Bak Türkiye halkının sesini bak Fazıl Berat Çalış böyle beni taciz ediyor. Sahte feklerle. Siz gerçek yüzünüzü açsanıza. Ben Cumhuriyet Başsavcısına 20 defa şikayet ettim. Bugün de karakola gittim, şikayetçi oldum seni. Sen yakalanacaksın katil. Gizli ne? 5-6 tane erkek yanına alıp da bana saldırtmaya benzemez. Sen koruma kararını da ihlal etsen yakalanacaksın. Türkiye halkına sesleniyorum. Neyse bu Fazıl Berat Çalış beni yukarı çıkarttı evime. Zorla tehdit edildi götürdü. Bana dedi ki dedi parmağını al.
Kelebek bıçağı da elinde hiç inmiyor. Dedi götüme sok dedi. Ben bayanım, ben yapamam kesinlikle, korka korka iğrene iğrene yaptım. Ve parmağı prezervatif taktım böyle. Bu katil zanlısı gizli ipne. Ruhu neyi belirsiz olan buna da ar namus olsa Türkiye halkına sesleniyorum. Beni bütün Türkiye izlediğini iyi biliyorum. Sen bugün olmasa sen yarın yakalanacaksın katil. Sen git teslim ol, sen belki suçunu hafifler. Sen yakalanacaksın. Ben sonuna kadar seninle şikayetçiyim. Katil zanlısı. Bugün çete üyelerinden iki kişiyi göndermiş bu Fazıl Berat Çalış. Beni taciz ettirmek için polis bunları alıyor. Karakola götürüyor. Ve Cumhuriyet Başsavcımız beni çağırdı. Direkt adliyeye gideceğim yarın. Siz adliyenin önüne de gelin Fazıl Berat Çalış. Siz bülbül gibi siz şakıtacaksınlar sizi. Sizi çeteler. Siz elinizi kolunuzu sallaya sallaya gezemeyeceksiniz katil zanlısı. Neyse. Bu Fazıl Berat Çalış denilen şahıs çete üyelerinden baş çete lideri bu Fazıl Berat Çalış. Türkiye halkına sesleniyorum. Ben bir bayanım. Ben kendi cinsiyle yatmıyorum. Ben gaylerle kesinlikle yatmıyorum. Gizli iplerle kesin yatmıyorum. Bu şahıs gel benim aralığın 15'te kapının önüne geldi. Bana kelebek bıçağını çekti. Bana dedi ki beni uyuşturucu madde kullanmış kendisi. Bana dedi ki dedi, beni yapacaksın dedi. Ben bayanım yapamam deyince tehdit etti. Zorla zorla beni evime çıkarttı. Ve kelebek bıçağını bana çekerek kendisine bir şeyler yaptırdı. İğrene iğrene korka korka yaptım. Ve bana en son dedi ki işi bitirdikten sonra dedi ki dedi beni yapacaksın dedi. Ben bayanım ben yapamam deyince bakın. Bu çete lideri Fazıl Berat Çalış denilen ruh hastası, kimliğini bulamamış şahıs. Aa, bir baktım kelebek bıçağı yok mu? İlk darbeyi kafama vurdu. Ben çok korktum o gün. Ben böyle şeylere alışkın değilim. Ben kimseyle kavga edemem. Ben kavgacı bir insan değilim. Kavgacı bir insan değilim. Ben kavgadan korkarım. Türkiye halkının sesini ben bağırmaya da ben dışarıda korkuyorum dışarıda gezmeyi. Kendim çok korkuyorum dışarı gitmeyi. Polis eşliğinde dışarı çıkıyorum. Teknik takip beni takip ediyor. İnşallah bu katil zanlısı yakalanır dilerim. Allah'tan adalete hesap verir. Fazıl Berat Çalış. Neyse. Aa, bir baktım. Beni götürdü. Bilmem kendisini onu yaptı. En son bıçağı vurduktan sonra ay çok korktum. Ama bir baktım. Çok korktum o gün. Aralığın 15'te hiç unutacağım. Herhalde dedim ölüyorum dedim. Bu ruh hastası kimliğini bulamamış. Ruh hastası sen beni izlediğini biliyorum. Sen yakalanacaksın. Fazıl Berat Çalış. Sen gerçek yüzünü sahte fake'lerle sen ancak beni taciz edersin. Bilişim suçları seni takip ediyor canım. Teknik takip seni takip ediyor. Nerede olduğunu göreceksin yakında. Bugün olmazsa yarın yakalanacaksın sen Fazıl Berat Çalış.
Neyse. Aa, ay nasıl korktum. Tam aşağı inerken, evimin aşağısına inerken bu canavarca hislerle Türkiye halkına sesleniyorum. 1yıldır canavarca hislerle benim kafamın tam burasına vurdu. Bir dizime vurdu. Ben bağırdım çağırdım, bekçiler gelince bu kaçtı gitti. <coughs> Ama tam 3 gün sonra, olaydan 3 gün sonra, tam hatırlamıyorum, yalan söylemeyeyim. Bir tane bir kişiyle beraber bu eve geliyor. Bak ne cesaret, ruh hastası işte diyorum ya, bu çeteler böyle. Ama bu geldi, ben de bir canavar cesedi benim kafama vurdu, çivili sopayla vuran Fazıl Berat. Kendi ismini çabalarımla öğrendim. Müge ablanın bir tane face'inde bu ben yorumlarda yazıyorum ya. Müge abla sen beni izlediğini iyi biliyorum. Senin programına geleceğim, sen benim bu olayımı bir saat içinde aydınlatırsın. İlahi adalet geç de olsa yerini bulacak, tecelli edecek. Ve bu Fazıl Berat Çalış denilen şahıs burnu da böyle çıkmış, patlıcan burnu gibi, saçlar böyle uzun. Bu zannedi tanınmıyorum. Ben seni çok güzel tanıyorum. Kendisi adli travestiyle geliyor. O zaman saçları kısaydı böyle. Bu çeteleri bu taciz ettirdiği için kılıktan kılığa giriyor. Bu çeteler öyle bir çeteler ki. Sosyal medyada ben inşallah Müge ablanın programına çıktığım anda sen bir anda yakalanacaksın. İtiraf edeceksin her şeyi. Sen bugün olmasa sen yarın yakalanacaksın. Benim başıma bir iş gelirse sorumlusu Fazıl Berat Çalış'tır. Lütfen bu şikayet olarak alınsın. Ve neyse bir kişiyle geliyor, eve giriyor. Ben de bu diye kaçtı gitti. Tam ben şikayet etmeye giderken bu şahıs beni adliyenin içinde taciz etmeye başladı. Bakın ilk tacizleri. Sonra kalktım ben İzmir'e gittim. Abo teker teker hepsi arkamdan geldi. Çöpçü kıvırcık saçlı birisi geldi. Ben o zannettim ama. Halbuki sonra ben onu gördükten sonra jeton yeni düştü. Bu Fazıl Berat Çalış değil. Bu başkası kılıktan kılığa gidiyor. Pardon, hakaret etmeyeceğim. Ben kavgadan çok korkarım. Ben kavgacı bir insan değilim lütfen. Aa, bir baktım bu katil zanlısı Fazıl Berat Çalış. İzmir'de patapatası o zaman baktım 40-50 kişi taciz ettiriyor. Nereye gitsem taciz ettiriyor. Nereye gitsem beni taciz ettiriyor. En son travesti rolüne gidiyor utanmadan. Neyse ondan sonra ki bu Fazıl Berat Çalış travesti rolüne girdi. En son ben travesti rolüne girdi, beni taciz etti ya. Ben kalktım. Konak karakoluna gittim. Konak karakoldaki Murat komisere çok çok selamım olsun. O çok destekleri çok dokundu bana. Çok Allah razı olsun. Ve kendisi Baktım eczaneye gittim ben. Ertesi gün oldu. Eczaneye kalktım gittim. Aa, bir baktım eczanenin kapısının önüne oturmuş bu Fazıl Berat Çalış. Bana diyor ki diyor, şikayetini geri alma seni öldüreceğim diyor. Sen diyor ben canavarca isterim ben senin kafana vurdum seni deliteşik edeceğim diyor. Türkiye halkına sesleniyor. Bu gece gündüz beni böyle tehdit ediyor. Kendisi devletmiş. Beni 100 kişiye taciz ettiriyor ya gece gündüz bu Fazıl Berat Çalış. Beni onlardan birini aldıracakmış, beni öldürecekmiş söylüyor. Lütfen Türkiye halkına sesleniyorum. Çok psikolojim bozuluyor. Neden bu Fazıl Berat Çalış denilen şahıs yakalanmıyor? Neden, neden? Ben defalarca şikayet ettiğim halde neden elli kolu sale sale bu gizli, ay pardon, bu şahıs neden geziyor bu top, ay pardon. İnsanda biraz utanma olsa, utanma da yok bunlarda. İnsan annesinin sevgilisiyle yatar mı ya? Gizleyip ne? Ay pardon top, ay ruh hastası. Sen bu çete üyelerinde birisi geldi bana söyledi. Mahkeme günü görüşeceğiz seninle. Bak seni en yakın kişi çok güzel sana şahitlik yapacak ruh hastası çetelerden birisi. Seni en yakınından birisi. Sen kork benden. Ruh hastası. Bu kendisi bu Aktepe Mamak'ta oturan bir şahıs. Neden polisler bunun evine gidip bunu almıyor? Bunun hiç ailesi yok mu? Gece annesinin sevgilisiyle kocası yapmış ya kendisi. Bunlarda utanma da olsa, utanma da olsa, ar namus olsa gidip annesinin sevgilisi sevgili olmaz. Utanmaz. Babasıyla yatıyor. Terbiyesiz. Sen yakalanacaksın. Sen elini kolunu sale sale gezemeyeceksin. Fazıl Berat Çalış. Sen bugün beni 6 kişi, sen yanında 6 kişiyle gezersin anca. Benim yüce devletim var. Sen yakalanacaksın. Benim ilahi adalet, ya benim yüce devletim var. Sen 100 kişiyle beni taciz ettirsen yakalanacaksın. Sen 1000 kişiyi taciz ettirince yakalanacaksın. Sen gece gündüz beni taciz etsen yakalanacaksın. Tehdit etsen de yakalanacaksın. Ben ilahi adaletten adalet istiyorum. Ben defalarca bu Fazıl Berat Çalış denilen şahsı şikayet ettiğim halde, bu şahıs elini kolunu sale sale geziyor. Neden tutuklanmıyor bu Fazıl Berat Çalış denilen şahıs? Neden tutuklanmıyor? Bu ne biçim adalet? Biz bir suç işlesek biz yakalanırız. Biz bir olay yapsak biz hemen yakalanırız. Ama bu katil zanlısı neden yakalanmıyor? Dilerim Allah'tan teknik takip seni yakalar. Başıma bir iş gelirse sorumlusu Fazıl Berat Çalış'tır.